Güzellik yarışmasından <laughs> fırlamış buraya gelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Sanki bir şampuan reklamında oynuyormuş da şuraya oturtmuşlar yani.
Şampuan reklamındaki kızlara benziyor.
Çok sağ olun. Sizin gerçekten güzelliğiniz.
Maşallah Beni Affet dizisinin başrol oyuncusu Gaye Turgut Evin bizlerle birlikte.
Sağ olun.
Ben de maşallah, aman Allah'ım <laughs> aklıma biri geldi söylemeyeceğim.
Hayır.
Ama dizinin adı maşallah beni affet gibi oldu.
İnşallah, inşallah.
Apartmanlarda teyzeler olur ya arkadan maşallah maşallah.
Vallahi çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Allah sahibine bağışlasın diyeceğiz ama dizide abini canlandıran ismini şimdi aklıma...
Evet. Kardeşim de Deniz Evin.
Kardeşin Deniz'le evlendin zaten, nikah masasına oturdun.
Aynen. Artık evet.
Şimdi bizi affet ama dizinin adı gibi hani ben reytingi çok yüksek olunca arada bir şöyle bir bakıyorum.
Hı hı.
Sürekli izlediğim bir dizi değil.
Hı hı.
Böyle artık küçük bütçeli, kimsenin o diziden önce tanımadığı oyuncuların olduğu, senaryo ve yapım konusunda da öyle kendini fazla kasmayan yapımlar reytingde daha da yukarıya çıkmaya başladılar.
Aynen öyle. Hani ummadık işler bir anda ön plana çıkabiliyor.
Başlayarak.
Aynen.
Bu dizinin sırrını çözemedik. İki dizi var zaten.
Deniz Yıldızı.
Biri Deniz Yıldızı, <laughs> diğeri Beni Affet dizisi.
Beni affet.
Sürekli ilk beşte.
Ya çünkü herhalde insanlar içinde mutlaka kendilerinden bir şeyler buluyorlar. Hani büyük belki işler yapılmaya çalıştığında işte değişik bir senaryo olsun, konular enteresan olsun, işte mekanlar şöyle olsun derken belki özde bir kaybolma oluyor. Ama bizim işte tam hani aile işi derler ya, hani herkes kendinden bir şeyler bulabiliyor.
Siz biliyor muydunuz reytingin bu kadar yüksek çıkacağını yoksa tahmin etmediniz?
Yok, hayır, tamamıyla tahmin. Hatta ben dizinin Ankara'da çekileceğini de çok geç <laughs> öğrendim.
İki dizi de Ankara'da. Bak Deniz Yıldız da öyle.
Evet, Deniz Yıldızı aynı yapım şirketinin zaten. Deniz Yıldızı, Unutma Beni, işte bizim dizi Beni Affet ve Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri. Yani hep uzun giden
Bir haber çıktı. Radikal'de Ankara'da yapılan diziler İstanbul'a eziliyor diye. Sizin dizi de onun içinde var.
günlük işler genelde. Evet, bizim hani yapım şirketi günlük işler Ankara'da uygulayıcı yapımcımız yapıyor genelde ve bayağı senelerce hani benim küçüklüğümde büyüdüğüm dizileri, izlediğim sürekli işleri yapan şirketmiş. Tesadüf sonradan öğrendim ben.
Hı.
Ne kadar oldu? 3 sezon oldu.
3 sezon oldu.
3 sezon oldu, evet, yani ben bayağı 3 yıldır oradayım.
Sen normalde burada yaşıyordun.
Evet, normalde İstanbul'daydım.
Ankara'ya yerleştin.
Buradan konservatuvar bitti. Ondan sonra hatta şey diyordum ben, burada bir iş görüşmesi falan vardı. Burada dizide devam ediyordum TRT'de. Sonra bir anda gittim görüşmeye, Ankara'ya gittim. Hani derler ya, eşi de buldum, yuvayı da kurdum, kaldım yani. Nasıl oldu? Hani gitmem derken hiçbir zaman büyük konuşmam ben bir daha yani. Evlenmeyeceğim, daha çok erken dedim.
Ha bir de evlendin mi?
Şehir dışı, evet aynen evlendim bir de.
Ah maşallah. Yani Ankara'ya gidiş bir gidiş.
Ay.
Ankara bayağı bende bir kırılma noktası. Herkesin vardır bir yol ayrımı. Aynen o şekilde oldu.
Ayşem diyor ki ay Gaye Turgut Beni Affet dizisinin sıkı takipçisiyim. Ona çok çok selam söyleyin lütfen, çok beğeniyorum onu ve diziyi demiş. Eşin orada yaşıyordu galiba, değil mi?
O Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun. Daha doğrusu Hacettepe'den mezun, yanlış söylemeyeyim. Devlet Tiyatrosu'nda oynuyordu. Orada yaşamıyor. İzmir'de yaşıyordu aslında. Ama oraya yerleşmiş gibiydi. Çünkü orada çalıştığı için, Devlet Tiyatrosu orada olduğu için. Ama ben İstanbul'daydım. Orada buluştuk. İzmir, İstanbul derken ortak nokta Ankara oldu bizim için.
Aslında dizileri ve bu tür filmleri aklımızdan götürmeyen ya da reytingin ilk sırasına yükselten galiba hani böyle herkes bir samimiyet, samimiyet, biz çok samimiyiz ha ha falan diyor da yarısı tabii çöpe. Konservatuvar mezunusun, senin yaşındakiler ve dizi yıldızları hep çok iyi oyunculuk eğitimi almak için yurt dışına gidiyorlar.
Hı hı.
Bir takım böyle janjanlı isimlerle. Biz de her zaman diyoruz ki şu filmleri izleseler, bir Sadri Alışık izleseler, bir Münir Özkul izleseler, bir Adile Naşit izleseler, dünyanın öteki ucuna gitmeye de gerek var mı bilmiyorum.
Ya, yani kesinlikle. Hatta ben şunu belirteyim, çok mutlu oldum sizin <laughs> konuk olduğunuza. Hani biz eşimle beraber evde, abartmıyorum, her repomuzda hadi bugün hangi Türk filmini izleyelim deyip mutlaka Türk filmi izliyoruz.
Ne güzel.
Çok dizi izleyen bir aile değiliz.
Hı.
Hatta kendi işimizi bile çok takip edemiyoruz. Çünkü insan böyle hani huzur bulmak istediğinde evde oturup bildiğiniz ağlayıp hani onlarla tekrar gülüp bütün repliklerini <laughs> ezbere biliyoruz ve mükemmel bir oyunculuk. Çünkü gerçekten içimizden bir parça derler ya, hala tüylerim diken diken olabiliyor. Yurt dışına ben de gittim, dil eğitimi için gittim ama ben.
Hı.
Hani derler ya kültür farklı, her şey farklı. Ben hani orada yapabilecek bir yapıda değilim. Ben bayağı hani özüme, böyle <laughs> değerlerime herhalde bağlı olduğum için kesinlikle bence bu filmler hani eğitim, arşivde de bulunması gerekiyor.
Hı.
Hani bizim de elimizde var. Dilerim çoluğumuza, çocuğumuza yıllarca kuşaktan kuşağa da aktarırız eksiksiz. Bunu izlemeliler bence. Yani çok böyle işte beden, işte dıştan içe, içten dışa oyunculuk, işte bedendir, şöyledir, işte ustalarla tabii ki kendini oyunculuk insan merkezli bir şey olduğu için ve sürekli değişim ve gelişim içerisinde olduğu için eğitim gereklidir.
Eğitim şart. He.
Ama onun dışında işte iyicene eğitimi sağlayacağım dedi, özü kaybetmemek gerekiyor. Önemli olan özde bitiyor bence.
Peki sen kocanla aynı settesin.
Hı hı.
Bunun avantajı ve dezavantajı ne?
Aslında bu aralar aynı sette değiliz çünkü ayrı ayrı hikayelerimiz oluştu. O ayrı birisiyle aşk yaşıyor.
Hı. Ayrıldı mı kardeşler?
Aynen, ben ayrı birisiyle beraberim. Şöyle bir olumlu yönü var. Eşim benim hani bayağı bir oyuncu koçluğu gibi de yorum yapar, anlatır işte şöyledir böyledir diye. Genelde beğenmez diyorum. Hayır, çünkü çok güzel, ben ona söylüyorum zaten.
Gerçekten mi?
Foh foh yapan ya da alkışlayan sizi çok olur ama sizi gerçekten seven insanlar eksiklerimi söylemesi gerekiyor yani. O yüzden işte bazen mesela oynarken falan bak şöyle yap deyip böyle aralarda benim yakınım falan alınmadan o zaman çok güzel oluyor. Sanki oyuncu koçuyla çalışıyormuşum gibi oluyor. Bir de çok güveniyorum ben hani onun oyunculuk konusunda. Eğlenceli oluyor ama bazı sahnelerde mesela aksiyon sahneleri çok oluyor onun. Ben bayağı böyle anne gibi dikkat et oranı buranı incitme <laughs> falan diye peşinden koşuyorum.
Çok güzel.
Peki evde bir reyting şeyi oluyor mu? Benimkisi, benim sahnem öyle, seninkisi çıkmış, benimkisi inmiş. <laughs> Ha?
<laughs> Yok, genelde biz dizi hakkında ya da yaptığımız iş hakkında fazla konuşmuyoruz. Hani böyle çok baba sahneleri olursa bazen, gerçi hani günlük iş olduğu için genelde hayattan bir şeyler hani sürsün diye hikaye ama bazı ana sahneler üstünde sadece konuşuyoruz oyunculuk hakkında ama genelde dediğim gibi filmler hakkında ya da işte tiyatro hakkında şey.
Birbirinizle tanıdığınız serbestlikler var mı?
Hani böyle yarın öbür gün başka bir yapımda olursunuz, daha nazik sahneler olabilir. Eşin der ki yok Gayecim buraya kadar. Ya da sen eşine dersin ki yok buraya kadar. Var mı öyle şeyler?
Ya aslında yok. Hani önemli olan araç yok, araç hani ve amaç olayı.
Yani böyle teklifi alırsa çıkar. <laughs>
Hani her zaman onu konuşuyoruz. Eğer gerçekten içimize sinecek bir şey varsa onun için hani her şey göze alınabilir, yapılabilir. Ama önemli olan işte popüler kültüre mi hizmet ediyor, araç mı, amaç mı, hangi niyetle konulduğu önemli. Sömürü gibi mi hani?
Ha.
O yüzden
Ama şimdi aklıma gelmedi. Bir oyuncunun şöyle bir açıklaması vardı. Kocasının işte filminin galasına gidecek. O sahnede diyor gözlerimi kapattım diyor. Koca Aslı Enver, bravo Aslı Enver.
Aslı Enver mi? Aslı Enver. Ha.
Kocasının öpüşme sahnesinde gözlerini kapatmış, bakamamış.
Kocası da Kurt Seyit'te oynuyor şimdi.
yani ben hani öyle bir sahnelerine denk de geldim. <laughs> Ben bayağı geldim. Beni de setten uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Gerçekten mi?
Öpüşme sahneleri varmış. Aynen. Bana diyorlar ki Gaye şuraya bak kuş var falan diyecekler. Neredeyse çekecekler onu arada. Ya sonra şey hatta yanında oynayan arkadaşıma da şey dedim. O da benim yakın bir arkadaşımdı, kız arkadaşım. Şey dedim ya siz hani oynayın hani etip <laughs> artık ne yapayım yani o saatten sonra artık öyle bir durumda ki ne diyebilirsiniz? Tabii ki içten içe şey oluyorsunuz ne olursa olsun hani eşiniz olduğu için o sevginin verdiği bir şeyle. Ama oyuncu hani ben onun oyunculuğuna da hayranım. Zaten ben hani oyununu da izledim tiyatroda. Tiyatro oyununda da öyle bir sahnesi vardı. Hani ben gururla duyuyorum. O anda eşim gibi değil de
Ay ne güzel yakınlaştılar. Ay ne tatlı oldular.
<laughs> maşallah falan diye.
<laughs> Maşallah.
Bir de <laughs> biliyorsunuz ki hani içini biliyorsunuz oyunculukta ne kadar şey olduğunu. O yüzden çok rahatsız olmuyorum. Alışmaya çalışıyorum.
Peki ama için şöyle bir cız etmiyor mu? Bazen böyle biz işte magazin sayfalarında yazıyoruz.
Kıskancım kıskanç.
Öpüşme sahnelerinden 2 ay sonra gerçek aşk başladı falan. Onları okuyunca <clears throat> çok da serbest bırakma falan diyor musun içinden?
Yok demiyorum ama ben kıskancım. Biraz daha üstüme giderseniz <laughs>
Yani bu rol biter.
hani kendi bastırma, bu rol biter, bu rol biter.
Ya yeter. Kızı da top edip göndereceğiz.
Aslında şey yapabilirim. Yani bu biraz da insanın kendini bastırma mekanizması olabilir benim. Yok kıskanmıyorum, kıskanmıyorum diyor ya sonra bana tabii soldan soldan gelmiş değil ama.
Bence eşin herhalde...
<laughs> Seyirmeye baş.
Peki senin öyle bir sahnen oldu mu ve eşin seni izlemek durumunda kaldı mı?
Ufak tefek tabii kaldı ama o biraz daha şey, hani bastırma değil de yanaktan, ucundan, <laughs> kıyısından falan diyerekten ama o bastırmıyor.
Buse yandan yanaktan Buse'lerde.
O gerçekten biraz daha işine yönelik bakabiliyor.
Hmm.
Daha hani evet sen yolunda yürüyeceksin, daha başındasın, çok iyi işler çıkacak gibi içten söylüyor. Onu alabiliyorum ama ben bazen içten mi söylüyorum, nereden söylüyorum <laughs> orası meçhul.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Başa gelince anlaşılmıyor. Şimdi buradan böyle konuşmak güzel. Tabii eşim de oynayabilir falan. Sonra seyrederken o da seni sen de onu o zaman bir daha sorarım.
Tabii yok seyrediyorum işte ama.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi genelde diziler üzerinden konuşuyoruz ama dizilerde her şey bir yere kadar. Hani çok fazla böyle şansı zorlayan şeyler
Ha.
Tabii sinema filmi falan.
zaten televizyonda yok. Ama hani sinema veya tiyatroda orada daha münferit işler ve oranın denetim mekanizmaları farklı.
Ha. Sinemada mı? Hı.
Ama o zaman da oyuncunun şunu düşünmesi gerekir. İşte dediği gibi Gaye'nin de yani bunun bana getirisi götürüsü ne olur? Hani kariyerime ne katkısı olur?
Doğru.
Hı.
Ya da benim bu sahneyle bu işe ne gibi bir faydam olabilir? Bunları düşünmek gerekir o zaman.
Düşünüyorsun, evet.
Ama dizide zaten hani
Yani evet, o kadar büyük bir şeyimiz olmadı.
O duygu geçmiyor.
Peki Gaye sormuş Serap Bilgehan, beni affet diyor, hafta içi her gün yayınlanıyor.
Hı hı.
Haftada bir gün yayınlanan dizilerin oyuncuları bile dinlenemediklerinden dert yanıyor. Onun için zor olmuyor mu? Evet, haftanın her günü.
Ya aslında ben ona biraz katılmıyorum. İnsan gerçekten o kadar şanslıyım ki bir kere sevdiğim işi yapıyorum ve her işin bir zorluğu var hani.
Hı.
Tabii.
O yüzden kendinize zaman yaratmak, hani ben kendime zaman bulabilen biriyim ve programımızı da çok güzel hazırlıyorlar yani sağ olsunlar.
Kaçta gidiyorsun sete mesela?
8.30'da sete gidiyorum ve biraz memur zihniyetiyle bizim 8'de olmadan işimiz mutlaka bitiyor genelde.
Gidiyorsun, çıkış
Akşam 8 olmadan.
12 saat çalışıyorsunuz.
Aynen 8'de olmadan bitiyor. Hatta 6'larda 7'lerde bitiyor. Repo günlerimiz işte bazen çekimin olmadığı oluyor. Ben çok yorulmuyorum, zevk alıyorum hani.
Hepiniz de Ankara'dan ev mi tutuldu, böyle bir otelde falan mı kalıyorsunuz?
Yok, ev tutuldu.
Hı.
Zaten şehir dışından pek oyuncumuz yok. Genelde Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan oyuncular.
Hı.
Devlet sanatçıları var hani bizim üst kadro özellikle işte babalarımız, annelerimiz de oynayan. Onun dışında ben varım, benim partnerimi oynayan arkadaşım şehir dışından geldi. Birkaç kişi var şehir dışından. Gene onlara da ev tutuldu.
Peki önümüzdeki sezon var mısınız? Bir seyircimiz de bunu soruyor.
Var. Önümüzdeki sezonda anlaşmamızı yaptık.
Niye olmasın?
Devam ediyor.
Zaten habire 2, 1, 3 gidiyor yani.
Çok izleniyor, çok izleniyor.
Hı.
Aynen öyle.
Çok ağlıyorsun sen galiba.
Enteresan bir şekilde.
Bak biz çok izleyemiyoruz o diziyi. Hafta içi erken saatlerde yayınlanıyor değil mi? Kaçta yayınlanıyordu? 5.30.
5.30-6 gibi başlıyor.
Biz çalıştığımız için izleyemiyoruz.
Sabah da tekrarı var.
Ay hayatım, biraz önce de dizinin tekrarı varmış zaten. Bizim <laughs> karşımıza denk geliyor baksana. Seyirci yazmış.
<laughs> Sürekli tekrarı da oluyor. Aynen öyle.
Ama izleniyor da. Sürekli ağlıyorsun sen herhalde. Yeter artık ağlamasın diyenler var.
Bu aralar şeyim gerçi, ağlamıyorum. Bu aralarda her önüme geleni dövüp parçalıyorum. Öyle ara ara benim <laughs> dönemlerim oluyor.
Onu demişler, yolda böyle görüp saçını başını yolan var mı gibi bir şey sormuş bir izleyici ama kötü bir karakter mi senin?
Şimdi yok, aslında kötü bir karakter değil. Hatta ne yaparsam yapayım sevilen bir karakter. Şey için söylemişlerdir. İşte bizde baba figürü vardı. İşte kötü baba, işte yalancı baba falan.
Hmm.
Onu sürekli şu aralar parçalamaya çalışıyorlar. Çok kaptırıyorlar kendilerini. Aslında ben biraz şey de oluyorum. Üzülüyorum diyorum, ikinci katın. Hani derler ya
Ama
Hmm.
kendinizi o kadar da kaptırmayın.
baksana bir hanımefendi de ne yazmış?
Hani işte babamız da.
Gaye Turgut, eşimin kafasını şişiriyorum her akşam. Bahar şunu yaptı, öyle oldu. Çok seviyorum seni diyor. Yani eşinin kafasını şişirecek kadar seviyormuş, düşünsene.
Çok <laughs> teşekkür ederim.
Kızlar sorar mısınız öbür oyunculardan da sevgili olanlar var mı? Gül sormuş. <laughs> Merak ediyor.
Bizim dizide zaten genelde öyle bir bereketli bir dizi ki herkes yok evlenmeye başladı.
Hepimiz sevgili, herkes sevgili.
Bizim dizi nasıl bir şeyse bayağı gerçekten <laughs> enteresan bir şekilde.
Hüner gel oraya gidelim. <laughs>
Bizim şirketin öyle bir misyonu var herhalde.
Gel el ele Ankara'ya
En evlenmeyeceğim diyen insanlar bile hani ben en başında geliyordum ya yok işte kariyer falan okul yeni bitmiş hiç evlenmem ben evlenir miyim diyordum. Babama dedim ki baba <laughs> evleniyorum, adam o da şoka, herkes şoka girdi. Eylül karakterini oynayan Gamze arkadaşımızın işte birinde düğünü var, o evleniyor. Dışarıdan birisiyle evleniyor işten. Yani herkes, Ceren benim kardeşimi oynayan, diğer Unutma Beni'deki Osman Karakoç'la evlendi. Kardeş diziden. Böyle kız alıp veriyoruz. Bayağı bir aile. Herhalde Ankara'dayız da sürekli. Baktık ki
Muhteşem Yüzyıl'dan kız alıp vermezler ama beni unutmadan olabilir o kardeş dizi.
kardeş dizi şey herhalde Ankara'dayız sürekli.
Ama Muhteşem Yüzyıl'da iki telli de daha başından nasıl?
Ben bir şey söyleyeceğim. Kurt Seyit
Doğru, bir dakika. Senin Muhteşem Yüzyıl'ında vardın değil mi?
Evet.
Birkaç hafta önce, birkaç hafta önce.
Vardı. Yok, geçen sene vardı.
Geçen sene ve belki sene böyle konuk oyuncu olarak girdim
Ben mi yanlış hatırladım? Ha, evet.
Geçen sene vardı.
çıktım.
Büyücü kadın mıydı neydi?
Yok, Hürrem'e borç veren Sarraf Rakel.
Ay biz tamamen
Tamam.
<laughs> Evet.
Çok iyi hatırladım.
Yalnız
Ben bir de yine çok kısa ömürlü oluyor. Benim pek şansım <laughs> yaver gitmiyor. Şimdi siz dediniz hep şöyle bir reytingleri iyi olan.
Ha.
Benim için üzülmeye girdim. Bir devlet tiyatrosundan bir oyuncunun oyunu başlamış. O izin alamayınca onun yerine girmem
Ha.
Ay benim için üzülmeyi de biliyorum.
söz konusu oldu.
Çok, o da izlenen bir dizi.
O da yine hep ilk 5 içinde bir diziydi.
Evet, doğru.
Evet.
Ama işte kanalla yapımcı arasında ödeme sıkıntıları olunca yapımcı da çat diye kesti.
bitti mi o iş?
Sizin için üzgünüm dedi yani.
Yani ben hep cebimden biz de şey yazdık işte Karadeniz'de gemilerimiz battı.
Evet tabii.
İşte bizim için üzülün <laughs> falan diye bu şekilde paylaştık
Ha.
Ama sen oyunculuk istiyorsun değil mi?
sosyal medyada.
Çünkü hani programcılık tarafın da var.
Programcılık benim için çok tesadüfi bir şeydi. Yani ben oyunculuk yapayım ve oyunculukla ilgili bu sezon ne yaparım derken hani o programcılık en fazla bir sene yaparım.
Hı.
Bir sene götürür müyüm ona işte yeni bir şey çıkana kadar idare ederiz diye baktığım bir şeyken program sıfırdan başladı ve tutunca da 3 sene yapmak zorunda kaldık.
Hı.
O kadar hani şey geldi.
Ama çok güzel programdı. Ben senden izliyordum afişi. Söyleyeyim yani.
Teşekkür ederim.